Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? İyi misiniz? Ben elhamdülillah çok şükür iyiyim. Bayağı bir böyle on gündür video atmıyorum ve sizi de gerçekten çok özledim.
Ol.
Açık konuşmak gerekirse arkadaşlar, hava o kadar sıcak ki o yüzden vlog çekemiyordum sizlerle. Ama sonra dedim ki takipçilerimi çok özledim. İnanıyorum ki onlar da beni özledi. O yüzden sizinle tekrar video çekmek istedim. Arkadaşlar öyle hazırlandım, normal giyindim.
Onu şimdi
Eşim de işten çıkacak. Onunla birlikte aynı yerde buluşacağız. İşlerimiz var, onları halledeceğiz. Bir de bugün lazanya yapmıştım. Ee, eve gelince de nasıl yaptığımı da size göstereceğim. Ben arkadaşlar lazanyada krema kullanıyorum.
sizin
Gerçekten o kadar güzel oluyor ki müthiş oluyor. Siz de denerseniz sevinirim yani. Gerçekten çok güzel oluyor. Öyle arkadaşlar, sizi de bugün yanımda götürüyorum. O şekilde. Bu arada siz nasılsınız? İyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Hayatınız güzel geçiyordur. Tatil planlarınız var mı? Yazabilirsiniz de. Bir de beni nereden takip ediyorsunuz? Yorum kısmında yazarsanız sevinirim. Beni Instagram'dan da takip edebilirsiniz. Onu da aşağıya bırakıyorum. Öyle canlar. Şimdi hazırlandık. Şuraları bir toplayayım ben. Ondan sonra çıkalım. Arkadaşlar daha Ömer çıkmamış. Bende birkaç tane çamaşır var. Onları katlayacağım. Ondan sonra hemen ayakkabılarımı giyerim, çıkarım. Evet canlar, biz şimdi karşıya geçiyoruz. Hava yine yağmurlu. Görüyorsunuz bulutları.
Keşke yazsa.
Değil mi? Keşke yağsa.
Güzel olur.
Canlar, mozzarella peynirimizi alalım şimdi.
Evet arkadaşlar, ben şimdi eve geldim. Direkt hemen lazanyayı e, koydum. Zaten önceden yapmıştım iç harcını. Ne ne kattığımı size söylemek istiyorum. Bir de içine krema katıyorum. Daha da iyi pişiyor. Birleşmesini sağlıyor. Size de göstereyim. Gerçekten çok güzel oluyor. Tek tek şimdi size göstereceğim.
Bakın canlar, iç harcını yaptım ben. Şöyle de göstereyim. Bir de defne yaprağı katıyorum. Çok güzel bir aroma veriyor. Ee, burada da kremam var. Onu da birazcık kaynatacağım. Çünkü dedim ki dizmeden önce bir iç harcını yapayım. Eve gelince de sadece şey yaparım dedim. Hmm, dizme işlemini yaparım. İç harcına neler kattım da size tek tek sayacağım.
Ee, canlar, onlar kaynayana kadar sizinle paylaşmak istiyorum. İç harcına iki tane büyük bir soğan kattım. Ondan sonra üç diş sarımsak kattım. Bunları güzelce yağda kavuruyoruz. Sonra e, biberimizi ekliyoruz. Biberle birlikte kavruluyor. Ondan sonra havuç da katabilirsiniz ama ben katmıyorum arkadaşlar. Ve ondan sonra salçayı ekliyorum. Salçayla da kavurduktan sonra kıymamı koyuyorum. Kıymamı da sonra kavuruyorum. Üzerine ilave artık nasıl kıvamını istiyorsanız, kaç kişiyseniz de su ilave ediyorum. O şekilde bunun iç harcı bu şekilde. Kremayı da katıyorum. Kremayı hafif birazcık daha e, çoğaltmak için de süt katıyorum. O kremanın içine de karabiber ekliyorum. Bu arada baharat olarak da iç harcı, kıymanın iç harcına pul biber, karabiber, e, tuz ekledim ben. Çok hafif ekledim ama siz nasıl istiyorsanız o şekilde yaparsınız. İç harcı böyle çekemedim ama size söylemek istedim. Zaten iç harcı çok kolay arkadaşlar. E, kremayla yaparsanız lazanya gerçekten hem sert olmuyor hem daha güzel oluyor. Sizinle de bunu paylaşacağım.
Kremamız burada hafif kaynayınca kapatıyoruz ardından. Ee, burada da lazanyamız kaynasın. Defne yapraklarını çıkaracağız. Ondan sonra da borcamımızı da dizeceğiz. Canlar, yarım paket lazanyam vardı ama bu yetmiyor. Bir yarısını daha kullanıyorum. O şekilde böyle bir lazanya sizin işinizi de görebilir. Şimdi yapmaya başlıyoruz. Size tek tek nasıl katıldığını göstereceğim arkadaşlar. Şöyle ilkten ben alta hafif kremayı katıyorum. Şöyle göstereyim. Borcamımıza. Böyle yapıyorum ben. Siz nasıl yapıyorsunuz bilmiyorum. İlk alt tabanına krema katıyorum ben. Ee, sonra lazanyaları tek tek diziyorum.
Ama borcamım çok büyük olmadığı için şurayı kırıyorum arkadaşlar. Kırarak yapıyorum. Şöyle. Tekrardan bir krema katıyorum. Şöyle göstereyim. Tekrardan. Ve şuradan iç harcımı alıyorum. Böyle katıyorum. Bakın şöyle iç harcını. Ben birkaç tane size göstereceğim canlar. Böyle sulu yer bırakmayın. Köşelerini, kenarlarını da mesela doldurun. Özellikle sıvı olarak ki şey olmasın. Hı. Tekrar aynı şekilde devam ediyor. Ben sonra bu, buradan yapıyorum canlar. Sonra da şöyle yapıyorum. Birazcık hafif bastırabilirsiniz. Ve yine aynı şekilde kırıyorum bir tanesini ve kalanı ters çevirip koyuyorum. Tekrar kremayı katıyorum. Şöyle göstereyim. Kremalı olunca daha iyi oluyor. Bunu da size söylemek istiyorum. Lezzet olarak da gerçekten güzel oluyor.
Bu arada canlar,
Mozzarella peynirini unuttum size demeyi. Genelde üstüne katıyorlar herkes ama ben kremayı iç harcını koyduktan sonra mozzarella peynirini de koyuyorum. Gerçekten güzel oluyor. Ve birleşiyor. Şöyle iç sosunu tekrardan koyuyoruz. Şöyle kenarlara yedirelim. Her yere de. Ve ondan sonra arkadaşlar şöyle de bakın şöyle. Şöyle iç harcını koyalım. Ondan sonra peynirini hafif böyle ekleyin canlar. Şöyle ekleyin. Sonra yine tekrardan aynı şekilde buradan lazanya koyuyoruz. Şöyle tekrardan kırıyoruz. Ve tekrardan kremayı ekliyoruz.
Ve iç harcına. Böyle sulu gözüküyor ama sonra birbirine şey oluyor. Birleştiği zaman arkadaşlar gerçekten çok da güzel oluyor. Bayağı hem de güzel oluyor. Denemenizi tavsiye ederim. Tekrardan bir mozzarella. Hafif. Bu şekilde arkadaşlar kat kat böyle koyuyoruz aynı şekilde. Ben şimdi böyle hızlı şekilde yapayım. Ondan sonra fırına koyalım. Evet canlar, şimdi tüm mozzarella peynirini üste böyle serpiyoruz. Şöyle göstereyim. Bayağı bir serptim arkadaşlar. Ee, şöyle. Hı. Bakın canlar, bu şekilde çok da güzel duruyor. Arkadaşlar şimdi bunu fırına gönderiyoruz. Yaklaşık böyle yarım saat gibi de zaten bakarsınız üstü piştiyse, iç harcı da zaten piştiğine göre çıkaracağız. Ben şimdi bunu fırına gönderiyorum. Bunun yanına arkadaşlar soğuk bir cacık aşırı güzel gidiyor sarımsaklı yoğurtla. Gerçekten deneyin.
Arkadaşlar lazanyamız hazır. Şimdi bunu keseceğim. Cacığı da yapıyorum arkadaşlar.
Çok güzel oldu. Evet arkadaşlar, bakın lazanyamı. O kadar güzel oldu ki yanına da cacık efsane. Evet arkadaşlar, lazanyayı yedik. Tadı o kadar güzeldi ki anlatamam. Mutlaka deneyin canlar. Canlar, ben şimdi videoyu burada kapatıyorum. Kanalıma abone olmayı, beğen butonuna basmayı, yorum yapmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Allah'a emanetsiniz.